Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet gençler, bugün dersimizde güçlü bağların ilk bağı olan iyonik bağ konusunu işleyeceğiz. Biz sizinle bir önceki dersimizde kimyasal türler nedir, türleri hangileridir bunu öğrenmiştik. Lewis yapısını öğrenmiştik. Bir de kimyasal türler arasındaki etkileşimleri güçlü ve zayıf olarak sınıflandırmıştık. İşte bugün dersimizde ilk güçlü bağımız olan iyonik bağ konusunu işleyeceğiz. Dersimizle ilgili PDF'ler açıklamalar kısmında mevcut gençler. Bunları mutlaka indirin. Bir de eğer kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız güçlü etkileşimler. Hatırlayalım, biz güçlü bağları kendi içerisinde iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ olmak üzere kendi içerisinde gençler 3'e ayırmıştık. Şimdi ilk bağımıza başlayalım. İyonik bağ. Nedir iyonik bağ? İyonik bağ gençler katyon ve anyonlar arasında oluşan bir bağdır. Katyon neydi hatırlarsanız? Artı yüklü tanecikler. Anyon neydi? Eksi yüklü tanecikler arasında oluşan bir etkileşimdir gençler. Tabii katyon deyince aklımıza kimlerin gelmesi lazım? NH4 artı amonyum iyonu ile metallerin gelmesi lazım gençler. Metaller neredeydi hatırlayalım? 1A grubu H hariç, 2A grubu, 3A grubu, bir de B grubu metallerinin aklımıza gelmesi gerekiyor. Katyon ve anyonlar arasında, anyon deyince aklımıza kim gelecek? Şöyle eksi yüklü tanecikler ile aklımıza ametallerin gelmesi gerekiyor. Hatırlayalım, 10 tane ametal vardı. Bunları mutlaka artık ezberlemeniz lazım. Biz bunları Copasan, Copasan, flor, klorun burnunu ısırdı. Bu şekilde kodlamıştık. Yani iyonik bağ katyon ile anyon arasında, ağırlıklı olarak metaller ile ametaller arasında oluşan bağ biz iyonik bağ diyoruz. Peki iyonik bağ nasıl oluşuyor? İyonik bağ gençler kesinlikle elektron alışverişi ile oluşuyor. Ne demek bu elektron alışverişi? Yani elimizde metal ve ametal olsun. Bakın bir tanesi metal olsun, diğeri de ametal olsun. Şöyle oluyor gençler. Metal gidiyor en son katmanda bulunan elektronları ametale veriyor. Bakın elektron verdi. Elektron verdiği zaman metalimiz artı yüklendi. Ametal de eksi yüklendi. Artı ve eksi zıt olduğu için bunlar birbirini çekmeye başlıyor ve bu şekilde iyonik bağ oluşuyor. Yani gördüğünüz üzere elektron alışverişi, elektron transferi ile oluşuyor. Diyor ki elektron alışverişi ile gerçekleşen iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvvetleri ile oluşan kimyasal bağ biz tabii ki de iyonik bağ diyoruz gençler. İyonik bağ böyle oluşuyor. Artının eksiği çekmesidir gençler. İyonik bağ içeren bileşiklere ise elbette biz ne diyoruz? Tabii ki de iyonik bileşik diyoruz. Bu şekilde iyonik bağlı maddelere iyonik bileşik diyoruz. İyonik bileşikler oluşurken metaller elektron veriyor.
verir. Ametaller ise elektron elbette alma eğiliminde olur. Biri artı yüklenir, diğeri eksi yüklenir ve bu şekilde artı eksiyi çekerek iyonik bağ oluşur. Şimdi örnekler verelim. İyonik bağ deyince, iyonik bileşik deyince en önemli örnekler tuzlar tabii ki de. Tuz. Mesela NaCl veya ne bileyim magnezyum bromür. Bu şekilde tuzlar. Tuz deyince aklınıza iyonik bağ gelecek. Peki niye bunlar iyonik? Çünkü sodyum gençler bakın bu ametal değil. 10 tane ametal vardı. Copasan, flor klorun burnunu ısırdı demiştik. Bakın burada sodyum diye bir element var mı? Yok. O zaman bu metaldir. Metal ile metal bileşik yapmaz demiştik. O zaman klor da ametaldir. İşte metal ametal varsa iyonik bağ oluyor. Bakın yine magnezyum bromür. Metal ametal yine iyonik bağ oluyor. Ne bileyim başka örnek. Diyelim ki şunları sileyim isterseniz. Karışmasın. Başka örnek de yine verebiliriz. Diyelim ki şu mesela kalsiyum sülfat. Bakın kalsiyum, şurada kalsiyum yok. Bu metal de zaten metal varsa o maddemiz kesinlikle iyonik oluyor. Çünkü bakın şunlar zaten ametal olmak zorunda. Maddemiz iyoniktir. Mesela diyelim ki HCl. Peki bu olur mu iyonik bakalım. Şimdi hidrojen ametaldi. Bakın bu ametal. Klor da ametal. İkisi ametalse kovalent olur. İyonik olmuyor gençler. Bu şekilde. İyonik bağ deyince aklınıza gelecek en önemli örnek tuzlar. Bu şekilde. Şimdi sıra geldi iyonik bağın oluşumunun Lewis yapısıyla gösterimi. Bakalım. Mesela yemek tuzu NaCl bileşiğinin Lewis yapısıyla gösterelim. Nasıl göstereceğiz gençler? Önce mutlaka size bir soru geldiği zaman Lewis yapısıyla ilgili veya size bir soru geldiği zaman böyle bileşik, bak bunlar hep bileşik görüyor musunuz? Önce her zaman bu bileşiklerimiz iyonik mi yoksa kovalent mi diye bakın. Bakın Na atom numarası 11, 2, 8, 1, 1A grubudur. 1A. Klor ise 2, 8, 7, 7A grubu. Biri metal, biri metal, diğeri ametal olduğu için bizim bir kere maddemiz kesinlikle iyoniktir. Önce böyle başlayacaksınız. Peki Lewis'ini yapalım. Şimdi sodyum 1A grubu gençler bakın şöyle yapıyorsunuz. Sodyum diyorsunuz, bir nokta koyuyorsunuz bu şekilde. 1A ise bir nokta. Klor ise 7A grubu. O zaman çevresinde 7A nokta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7A nokta olacak bu şekilde. Sodyum metal değil miydi? Metal ametale elektron verecek. Zaten bakın bir tane var. Bir tane buraya verecek. Verirse burada hiç nokta kalır mı? Kalmaz. O zaman burası sodyum artı 1 olur. Hatırlayın önceki dersimizde öğrenmiştik yani artı yüklü taneciklerde yani katyonlarda nokta kalmaz demiştim. Bak hiç nokta kalmadı. Klor ise bir tane aldı. Bakın şöyle Birini buraya aldı. Gördünüz mü? Aldığını simgelemek için de tepesine ne yapıyorduk hatırlarsanız köşeli parantez eksi 1 yapıyorduk. Ve bu şekilde yemek tuzunun yani NaCl'nin Lewis yapısını bu şekilde çizmiş olduk. Peki doğru mu çizdik? Yani diyelim ki size bir soru geldi. Size diyor ki mesela soruda NaCl'nin Lewis yapısını sana böyle verdi. Direkt verdi ve sana soruyor. Doğru mu yanlış mı diye sana sordu. Böyle verdi. Sen şöyle anlayacaksın doğru veya yanlış olduğunu. Artıda hiç nokta kalmayacak. Bak hiç nokta yok. Eksi böyle fullleyecek, fulllemiş ve artı 1 eksi 1 toplam yük 0 olacak gençler. İyonik bağlı bileşiklerin Lewis yapısının doğruluğu bu şekilde anlaşılır. Böyle yapacaksınız. Zor muydu? Bence çok zor değil. Bu şekilde yapıyorsunuz. Burada bir tane daha nokta var. Önemli bir nokta daha var. Bakın sodyum 1A grubunda ve bir tane nokta var. O yüzden kaç elektron verebiliyor? Bir elektron verebiliyor. 2 elektron verme şansı var mı? Yok. O yüzden gençler 1A grubunun yükü daima artı 1'dir. Tabi H elementi hariç. 2A grubu olsaydı 2A'nın da yükü 2 tane oluyor. 2 tane elektron oluyor. 2 tane noktası oluyor. O yüzden yükü daima artı 2 olmak zorunda. 3A grubu olsa metalse bu. Bunun yükü artı 3 olmak zorunda. Bu şekilde. Şimdi bunlar metaldi. Peki öbür elementlere bakalım. Diğerleri de ametal. Bir de onlara bakalım. Mesela 7A grubu. Bak burada klor var. Değil mi gençler? Aslında 7A grubunun yükü eksi 1 de olabilir. Artı 7 de olabilir. Eksi 1 ile artı 7 arasında alabilir. Ama 7A ametalleri metallerle birleşeceği zaman metaller artı olduğu için bunların mecbur eksi olması lazım. O yüzden 7A grubu iyonik bileşik yaparken yükü eksi 1 yüklü oluyor gençler. Bu şekilde. Artı olma şansı yok. Çünkü metaller artı, bağ yapacaksa bir tanesinin eksi olması lazım. O yüzden 7A grubunun yükü mecburen eksi 1 oluyor. Bilginiz olsun. Yani ne zaman artı olur 7A grubu? 2 tane ametal kovalent bağ oluşturduğu zaman artı olabilir. Ama iyonik bağ yapacağı zaman ametaller eksi yüklü olur. 6A grubunun yükü. Aslında 6A grubu eksi 2 ile artı 6 arasında yükler alır. Ama 6A grubu bir metalle birleşeceği zaman eksi 2 yükünü alıyor. Eksi 1 aldıkları da var ama en çok eksi 2 yükünü alır gençler. 5A grubuna bakalım. Bakın 5A grubu aslında 5A eksi 3 ile artı 5 arasında yüklenebiliyor. Ama 5A ametalleri metalle birleştiği zaman ağırlıklı eksi 3 yüklü oluyor. 4A ise 4A ametalleri ise aslında eksi 4 ile artı 4 arasında yükler alabilir. Ama metalle birleşeceği zaman eksi 4 yüklü oluyor. Bu şekilde. Yani senin bundan sonra hangi grubun hangi yüklü olduğunu bilmen gerekir. Mesela sodyum hiçbir zaman artı 2 olamaz. 1A grubudur, yükü artı 1'dir. 2A grubunun artı 2, 3A artı 3 şeklinde mutlaka bu yükleri öğrenmeniz gerekiyor gençler. Gelelim buna. Mesela kalsiyum florür.
Bunun Lewis yapısını istiyor. Şimdi gençler bakın burada size bir şey daha öğreteceğim. Acaba neden kalsiyum florür niye F'nin altında 2 yazıyor? Neden acaba kalsiyum florürün formülü böyle değil acaba? Niye böyle formülü yok? Bak mesela NaCl böyle. Değil mi? NaCl şöyle 1'e 1. Ama neden kalsiyumla flor birleştiği zaman burada iki tane flor, değil mi? Bu şekilde ifade ediliyor. Şimdi bunu çok iyi izleyin. Kalsiyum atom numarası 20, 2, 8, 8, 2 diye açılır. Bunun grubu 2A'dır. Flor ise 9 olduğu için 2, 7 olarak açılır. Bunun da grubu 7A'dır. Önce böyle yazmanız gerekiyor gençler. 2A grubu. O zaman kalsiyum yazdınız. Bakın çevresinde bir kere bu metal değil mi? 2A metal, bu da ametal. Çevresinde 2 tane nokta olacak. Noktalarımızı koyduk. Flor ise 7A grubu. O zaman çevresinde 7 tane nokta olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Bu şekilde. Şimdi burayı çok iyi izleyin. Şimdi kalsiyum metal elektron verecek. Bir elektronu buraya verdi. Ve flor 8'de de. Ama bir tane fazla elektronu kaldı. Bunu da vermesi lazım. O yüzden kalsiyum gidiyor. Bir tane daha kendine flor yakalıyor doğadan. Bakın bir tane daha flor yakalıyor. Ve diğer elektronunu da tabii ki de ne yapıyor? Buna veriyor. Bak buna verdi. Gördün mü? O yüzden kalsiyum florla birleştiği zaman iki tane flora ihtiyaç duyar. O yüzden kalsiyum florun formülü böyle olamaz. Umarım anlamışsınızdır gençler. O zaman bunun Lewis yapısını gösterirsek kalsiyum toplamda kaç tane elektron verdi? 2 tane. Kalsiyum artı 2. Zaten 2A grubunun yükü neydi az önce göstermiştim ya, artı 2 idi. Peki her bir flor kaç elektron aldı? Birer tane aldı. Bakın onu şöyle göstereceğiz. Böyle köşeli parantez üzerine eksi 1. Yine üzerine bu şekilde eksi 1 yapıyorsunuz. Bunu daha çok simgeleştirirsek o zaman kalsiyum artı 2. İster böyle yaparsınız, isterseniz 2 tane flor olduğu için kalsiyum artı 2, 2 flor eksi 1 şeklinde de gösterebilirsiniz. Peki doğru mu çizdik? Bir de onu göstereyim isterseniz. Hani değil mi, doğru mu çizdik? Öyle bir soru geldi. Size diyecek ki bu maddenin Lewis'i doğru mu? Bakın kalsiyum 2A grubu yükü artı 2 olur. Flor 7A grubu yükü eksi 1 olur. Artılarda hiç nokta kalmayacak, kalmamış. Eksiler fullleyecek, 8 demiş. Ve toplam yük bakın burada artı 2 eksi 2 daha kaç yapar? 0 yapar. Demek ki doğru çizmişiz. Bu şekilde yapıyorsunuz gençler. Şimdi sıra geldi iyonik bileşiklerin formüllerinin yazılması gençler. Acaba biz iyonik bağlı maddelerin formüllerini nasıl yazıyoruz gösterelim. Çaprazlama yöntemiyle yazıyoruz. Formüllerde önce artı yüklü tanecik yazılır. Sonra da eksi yüklü tanecik yazılır ve yüklerin mutlak değerleri sağ alt taraflarına çaprazlama olarak yazılır. Bakın burada artı M yazıyor. O M'i buraya indiriyorsunuz. Burada eksi N, o N'i de buraya indirerek formülü oluşturmuş oluyorsunuz. Başlayalım yapmaya. Artı ve eksi var. Maddemiz iyonik. Önce alüminyumu yazdınız. Önce artı yazılacak. Biraz daha büyüteyim. Önce artı, sonra eksi yazılacak. Yazıldı. Sonra çaprazlıyorsunuz. 3 buraya, 2 de buraya. Tabii bunların mutlak değerlerini indiriyorsunuz. Bu kadar basit. Bu şekilde. Eğer yükler birbirine eşitse bakın artı 2 eksi 2. Bunlar arkadaşlar bu şekilde sadeleşebiliyor. Sadeleşti. O zaman hiçbir sayı gelmeyecek. Kalsiyum, sülfür şeklinde yazıyorsunuz. Böyle. Bakın yine sadeleşebilir. 2 var, 4 var. Sadeleştirirsek burada 2 kalır. Sadeleştirdik. Çaprazlarsanız bu 2 buraya gelir. O zaman ne oldu? PbO2 oldu. Yine yükler var. Bakın sadeleşebilir. Sadeleşti. MgSO4 olmuş oldu. Bu şekilde. Gelelim yine çaprazlayalım. Bakın önce artıyı yazdınız. Sonra eksi yazdınız. Şimdi burayı çok iyi izleyin gençler. İki atomun üzerinde sayı varsa biz bunlara kök diyoruz. Kök. Burada aşağı indireceğim bu 3'ün her iki atomu da kapsaması lazım. O yüzden ne yapıyorsunuz? Köklerin altına sayı inerse parantez yapıyorsunuz. Altına 3 yazmanız gerekiyor. Bu şekilde. Bu şekilde. Bunu da yapalım. Bakın yine önce artıyı yazdınız. NH4. Sonra eksiği yazdınız. Şimdi çaprazlayalım. 1 yazmamıza gerek yok. Ama şimdi bu 2 aşağıya inecek. Ama burada kök var. Bu 2'nin bu ikisini kapsaması için ne yapıyorduk? Parantez yapıyorsunuz. Altına 2. Bu şekilde. Bunu yapalım. Önce artıyı yazdınız kalsiyum. Sonra eksiği yazdınız. Şimdi çaprazlayalım. 3 buraya gelecek. 2 de buraya. Ama bu kök kapsaması için altına ne yazıyorsunuz? 2. Bu şekilde de iyonik bağlı bileşiklerin formüllerini yazabiliyoruz gençler. Buna bakalım. Diyor ki magnezyum 12 ile azot 7 atomları arasında oluşan bileşiğin formülünü istiyor. Şimdi bu formülü isterseniz Lewis'le yaparsınız. Ama Lewis yapmanıza gerek yok gençler. Daha kolay yöntem çaprazlama yöntemi. Magnezyum 12 nerede? 2, 8, 8. 2, 8, 2. Yani nerede gençler bu? 2A grubunda. Böyle yapıyorsunuz. Azot 7 nerede? O ise 2, 5. Bu ise 5A grubunda. Bu metal, bu metal, bu ise ametal. Bir kere önce bunları bulmanız lazım. Metal ile ametal arasında ne oluşur demiştik biz? İyonik bağlı bileşik oluşur. Böyle. Peki nasıl yapacaksınız? 2A grubunun yükü neydi? Artı 2 idi. 5A'nın yükü ne oluyordu? Eksi 3 ile artı 5 arasında değişir. Ama artı ile birleştiği zaman eksi olması gerekir. Eksi 3 diyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki önce artı yazılır. Magnezyum artı 2. Sonra azot eksi 3 diyorsunuz. Sonra önce artı, sonra eksi, sonra çapraz diyorsun. 2 buraya, 3 de buraya yazarak iyonik bileşiğin formülünü oluşturmuş oluyorsun. Bu şekilde yapıyoruz gençler. Başka gençler nasıl soru gelebilir? Onu göstereyim. Bir tane daha soru şekli var. Bir de gençler elementler tablosundan da soru gelebilir. Bakın mesela size böyle bir elementler tablosu verir. Biraz kalın oldu. Şunu sileyim. Size bir elementler tablosu verir. Öyle de soru sorabilir. Bak mesela burada olduğu gibi. Şöyle bir tablo verir.
Sonra buraya yazar. Buraya X der. Şurada Y der. Der ki X ile Y arasında oluşan bileşiğin formülünü yazınız. Şimdi burası X ise bunun grubu 2A grubudur. 2A'nın yükü ne oluyordu? Artı 2. Buraya artı 2 dersin. Y ise 7A grubu. Bunun yükü ne olacak? Eksi 1. Eksi 1 dersin. Sonra bu metaldir. Bu metal. Bu ise ametal dersin. Metal ile ametal arasında iyonik bağ oluşur. 2A grubu olduğu için yüküne artı 2 yazarsın. Bu da eksi 1 yüklü. Çaprazlarsın. Önce artı, sonra eksi 2 bunun altına indirirsen bu şekilde iyonik bileşiğimizi oluşturmuş olursun gençler. Bu şekilde yani demek ki bu çaprazlama ile ilgili 3 tane soru gelebilir. Ya böyle sorarlar, ya bu şekilde ya da bu şekilde elementler tablosu üstünden de soru sorabilirler. Bilginiz olsun. Şimdi sıra geldi gençler, başlığımız iyonik bağlı bileşiklerin özellikleri nedir? Gençler bunları ezberlemekten ziyade iyonik bileşikleri örnek tuzları verin. Yani tuz, aklınızda tuz olsun. Nedir gençler bunlar? İyonik bağlı bileşikler kristal örgü yapısından oluşur. Yani kristal örgü yapısı vardır. Kesinlikle moleküler yapılı değildir. Zaten ben size bunu ilk derste anlattım. Molekül neydi? En az iki ametalin bir araya gelmesi. Kovalent bağlı maddeler moleküler olabilir. İyonik bağlı maddeler moleküler olamaz. Demek ki iyonik bağlı bileşiklerde kristal örgü yapısı var. Nedir o? İşte bakın burada olduğu gibi. Şöyle küp şeklinde olur gençler. Böyle küp görürseniz aklınıza ilk başta iyonik bağ gelsin. İyonik bileşikler tuzlar gelsin. Bakın burada olduğu gibi sodyum, klor, sodyum, klor, sodyum. Yani bir sodyum bir klor böyle yan yana gelerek küp şekli oluşturuyor. Biz buradaki her bir şekle birim hücre, bunların böyle bir araya gelmesine de kristal örgü yapısı diyoruz. İşte iyonik bağlı bileşiklerin yapısında kristal örgü yapısı var ama kesinlikle molekül kavramı yok. Bu önemli. İyonik bağlı bileşiklerin tamamı, tuzların tamamı oda koşullarında kesinlikle katı halde bulunur. Katı. İyonik bağlı bileşiklerin erime ve kaynama noktaları çok yüksektir. Çünkü iyonik bağ çok güçlü bir bağdır gençler. Mesela yemek tuzu. Yemek tuzunun erime noktası 801 derece gençler. Erime noktası çok yüksek bir değer bu. Çünkü iyonik bağ çok güçlü bir bağ. Böyle iyonik bağlı bileşikleri suya attığımız zaman suda iyonlaşarak çözünür. Ne demek iyonlaşarak çözünür? Mesela yemek tuzunu suya atalım. Bak yemek tuzu NaCl katısı. Suya atarsan suda bak ne oluşturuyor? Artı eksi. Na artı Cl eksi oluşturuyor. Biz buna iyonlaşarak çözünme diyoruz gençler. İyonik bileşikler katı halde, bu da önemli. Kesinlikle katı halde elektrik akımını iletmiyor. Çünkü serbest hareketli iyon olmadığı için. Ama tuzlar katı halde elektriği iletmez ama iki şekilde elektriği iletir. Bir gençler ancak sulu çözelti. Ne demek bu gençler bu? Yani tuzu suyun içerisine atarsanız elektriği iletir veya erittiğimiz zaman gençler veya sıvı halde.
Yani eritilmiş halde. Mesela şimdi tuzun erime sıcaklığı 801'di ya. Sıcaklığı mesela diyelim ki 1000 derece yaptınız. Tuzu erittiniz. Erimiş halde elektriği iletiyor. O zaman özetlersek tuzlar katı halde elektriği iletmez. Ama bir, suya attığımız zaman, iki, ısıyla erittiğimiz zaman ki biz buna ergimiş deriz. Bu şekilde elektrik akımını serbest iyonlar, yani serbest Na artı Cl eksi iyonları yardımıyla elektriği iletiyor gençler. İyonik katılar kesinlikle kırılgan bir yapıya sahiptir. Mesela demir gibi değildir. Sen tuza çekiçle vurduğun zaman paramparça olur. Bu yüzden iyonik malzemelere şekil verilmez, çekiçle dövülemez gençler. Bunlar iyonik bağlı bileşiklerimizin özellikleri böyle. Şimdi diğer dersimizde kovalent bağ konusunu işleyeceğiz. Ama ilk başta ben size bunlarla ilgili ödev vermek istiyorum. Evet, bizim kullandığımız kitap hatırlarsanız neydi? Hız ve renkti. Oradan ödev verelim gençler. Şimdi ödeviniz şuradan başlıyor gençler. Bakın buradan başlıyor. Nedir bu? Kimyasal türler arası etkileşiminin sınıflandırılması. Buradan başlıyor. Sayfa 63'ten başlıyor ödeviniz. Bunları yapıyorsunuz. Bunları biz bir önceki dersimizde işlemiştik. 63-64'ü yapıyorsunuz. Ondan sonra güçlü bağlardan iyonik bağ konusunu buradan başlayarak bütün iyonik bağ konusunu bitirin gençler. Yani ödeviniz biraz fazla ama olsun, yapın. 63 ile 68 arasını yapıyorsunuz gençler. 63 ve 68 arası. Aslında bunun peşine adlandırma geliyor ama ben adlandırmayı daha sonra anlatacağım. Siz şimdi 63 ve 68 yani 5 sayfa bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Diğer dersimde kovalent bağ konusunu işleyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler.